Efendim, Kırgızistan'da 30 Kasım'da yapılacak erken parlamento seçimleri öncesinde aday başvuru süreci tamamlandı. Ülkede 365'i erkek ve 224'ü kadın olmak üzere toplam 589 aday milletvekilliği için yarışacak.
Kırgızistan sandık başına gidiyor. Kırgızistan'da 30 Kasım 2025 tarihinde yapılacak erken parlamento seçimleri için aday gösterme süreci 30 Ekim akşamı itibariyle sona erdi. Merkez Seçim Komisyonu toplam 589 adayın başvuru yaptığını duyurdu. Komisyon tarafından yapılan açıklamaya göre 365 erkek ve 224 kadın olmak üzere toplam 589 aday parlamento seçimlerine katılmak için başvuruda bulundu. Adayların belgelerini 2 Kasım'a kadar sunmaları gerekiyor. Kayıt süreci 9 Kasım'a kadar sürecek. Ardından 10 Kasım'da da seçim kampanyası başlayacak. 30 Kasım'daki seçimlerde 4 milyon 287 bini aşkın seçmen için ülke genelinde 2492 sandık kurulacak. Yurt dışında yaşayan Kırgız vatandaşlar için 34 ülkede 97 sandık kurulacak. Kazakistan'da oy kullanma işlemleri Astana'daki Kırgızistan Büyükelçiliği ve Almatı'daki başkonsolosluklarda yapılacak.